İyi akşamlar arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin tam da şu an şu dakika anın enerjisinde ve akan enerjide durumu nedir diye bir soralım bakalım. Aklımızdaki kişinin tam da şu an şu dakika anın enerjisinde ne durumdasın aklımızdaki kişi? Hadi bir konuş bakalım bizimle. Of, kartlar kendiliğinden fırlıyor. Evet. Şimdi aklımızdaki kişi bir seçim yapma arifesindeymiş. Öyle söylüyor kendileri. Gündemimde diyor bir aşkla alakalı seçim yapma arifesindeyim diyor. Muhtemelen iki kişi arasında kalmış bir karar aşamasındayım diyor. Hayatında eskiden getirdiği eski sevgilisi olabilir, eski nişanlısı olabilir, eski eşi olabilir. Yani eski eşim de ve şimdiki sevgilimin arasında kaldım. Bir seçim yapma arifesindeyim, düşünüyorum, taşınıyorum diyor. Güncelindeki durumlar böyleymiş kişinin. Peki aklımızdaki kişi tam da şu an şu dakika bizimle alakalı düşüncelerin nedir dediğimizde, bizimle alakalı düşüncelerin nedir dediğimizde bize ne diyeceksin? Hadi bir konuş bakalım. Bize karşı çok öfkeli ve sinirliymiş. Sen diyor tamamen bana karşı duygularını kapattın, kenara çekildin. Ve ben senden hiçbir şekilde duygu alamıyorum, enerji alamıyorum, haber alamıyorum ve bundan dolayı diyor sana karşı çok öfkeliyim. Çok da iyi yapmışsınız arkadaşlar. Herhalde çoğu kolektifte çoğu kişi enerji bağı kesme işlemi yapmış olabilir veya enerjilerini kesmiş olabilir. Sizden akan ona bir enerji olmadığı için şu an kendini çok sinirli ve gergin hissediyormuş. Aynı zamanda yine dediğim gibi eski eş, eski sevgili, eski nişanlı, eskiden gelen biri, çocukluk aşkı olabilir. Onunla alakalı diyor bir zafer ilan ettim, bir zafer kazandım diyor. Ama ana merkeze baktığımızda tamamen bu kişi duygu yoksunu diyebilirim. Maddi, manevi duygu yoksunu. İkilemde kalmış, ne yapacağını bilemiyor. Tamamen paraya odaklı, iki kişi arasında kalmış. Yani şöyle gündemine baktığımızda çok iyi durumda mı derseniz değil. Peki aklımızdaki kişi tam da şu an şu dakika bize karşı en derin hissettiğin duyguların nedir peki? Ne duygular içerisindesin? Bir de Katina'ya soralım bakalım ne duygular içerisindeymiş.
Tekrardan yine söylüyor arkadaşlar. Bir seçim yapma zamanım geldi diyor. Bunun hayatında eski sevgili veya eski eşle alakalı bir adalet gündemi başlamış diyebilirim. Tamamen şu an ilahi adalet tepesine çökmüş, sopasını vurmuş diyebilirim. Çok narsist, bencil, kendini beğenmiş, ukala bir insan. Yani ben diyor öncelikle önceliğim kendimdir diyor. Narsist bir insanım, evliliğe çok sıcak bakmıyorum, yasaklı ilişki insanıyım diyor. Yasak ilişkilerden hoşlanıyorum. Maddi manevi duygu pintisiyim. Yani ben bunlardan besleniyorum diyor. Açık konuşalım. Bize karşı duygun ne dediğimizde narsist bir insanım diyor. Evliliğe de sıcak bakmıyorum diyor. Senin hakkını yedim diyor. Bir seçim yapmam gerekiyordu. Bu seçimi yapmadım. Şu an ilahi adalet tepeme çöktü diyor. Gündeminde şu an bir yolculuk yapmak var. Sizin aranızda eğer ki bir yol mesafesi varsa size gelmek istiyor olabilir. Gelip gelmemekle alakalı da tamamen şu an ikilemdeyim diyor. Şu an o kadar sizlere karşı kurnazlık enerjisi içindeki ve duygularda da bakın duygularını soruyoruz. Katira'da bile duygularını kurnazlıkla veriyor. İyi niyetli olmamak, iyi niyeti suistimal etmek diyor. Bakın kolektifim, bu kişi size çıkar gelirse verdiği vaatlere, sözlere hiçbir şekilde kanmayın. Çünkü burada tamamen kurnazlıkla gelip, kurnazlıkla davranıp verdiği hiçbir sözü tutamayacak. Aynı zamanda sizi tekrardan bir duygu durum bozukluğuna düşürüp terk etme olasılığı var mı? Evet var. Peki biraz daha konuş bakalım bizimle. Neden bu kurnazlık peşine düştün? Neden böyle kötü niyetler düşünüyorsun bizim hakkımızda, kolektifimin hakkında hinlik düşünüyorsun? Direkt burada söylüyor, kurnazlık ve hinlik düşünüyorum diyor. İyi niyeti suistimal etmek diyor. Evet. Çünkü diyor sen benimle iletişimi kestin diyor. Sen benimle iletişimi kesince ben de sana karşı diyor hinlik ve kurnazlık düşünüyorum. İyi niyet düşünmüyorum diyor. Sanki bir başkalarıyla görüşüyormuşsun gibi hissediyorum diyor. Bir gücümü toplayıp sana bir adım atacağım, bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü çok yalnız kaldım bu aralar diyor. Mutsuzum, tamamen kabuğuma çekildim. Bu üçlü ilişki bana çok yaramadı diyor. Seçim yapmam gerekiyor ve seçim de yapamıyorum diyor. E konuş bakalım.
Bütün sırlarım ortaya döküldü diyor. Bakın arkadaşlar, sizden sakladığı, gizlediği durumlar her neyse bunlar gün yüzüne çıkmış olabilir veya siz çıkarmış olabilirsiniz. İş yerinde tamamen mutsuzum, işlerim iyi gitmiyor, anlaşmalarım, sözleşmelerim iyi gitmiyor diyor. Bir zafer kazandım zannetmiştim ama ben senin hakkına girince ilahi adalet de benim maddiyatımla sınadı diyor. Şurada ne demiştik? Tamamen paraya odaklı ve hayatında önem verdiği, öncelik gösterdiği tek şey para demiştik. Sizin hakkınıza girdikten sonra ilahi adalet de bunun tepesine çöküp sopayı vurmuş. Ha demiş, sen bu kişinin hakkını yedin. Manevi, maddi manevi haklarını elinden aldın. Sen paraya değer verdin. Biz de senin elinde değerli olan elinden alalım demiş. Çok da iyi etmiş. Evet, kapıda bir postacı kartımız geldi. Bir kapıda ulak var. Bir sizinle irtibata geçmek isteyecek ama çok dediğim gibi rağbet göstermeyin. Yine askıya alacak sizi. Yani verdiği sözleri tutmayacak, verdiği vaatleri tutmayacak. Bir yoklama çekecek size. Sakın bu yoklamaya kanmayın. Çünkü üçüncü kişileri hayatından çıkarıp gelmeyecek. Bakın. Üçüncü kişileri hayatından çıkarıp gelmeyecek. Sizinle bir iletişim kurduğunda kolektifimde de çoğu arkadaş bu kişiyi kabul etmeyecek. Artık ben seni kararımı aldım. Tamamen bitirdim. Ben kendi önüme yoluma bakıyorum. Benim hayatımı mahvettin ve ben seni hayatımda istemiyorum diyebilir arkadaşlar. Her ne olacaksa bütün hayrına olsun.